Videoya neden mi ihtiyacınız var? Çünkü şirketlerin yüzde kırk üçü içerik stratejisi için videoyu kullanıyor. Araştırmalara göre akıllı telefon sahiplerinin yüzde yetmiş beşi telefonlarından online video izliyor. Ve her gün online video izleyen kullanıcı sayısı ise tam yüz milyon. Tüketicilerin yüzde sekseni ise video izledikten sonra ürün satın alma ihtiyacı duyuyor. Her ay YouTube'da dört milyar saat video izleniyor. Profesyonel, stratejik ve yaratıcı videolar. Marka alışkanlığı yüzde yüz yetmiş, beğenirliği yüzde beş yüz, satın alma isteğini yüzde iki yüz yetmiş arttırıyor. Yani videolar tüketici dikkatini çekmek ve marka alışkanlığını kazandırmak için mükemmel bir fırsat. Yapılan araştırmalarda kullanıcıların yüzde kırk altısı videoları izledikten sonra harekete geçiyor. yüzde altmış dördü videoları izledikten sonra ürün satın alıyor. yüzde sekseni videoları nerede izlediklerini hatırlıyor. yüzde doksanı videoları izledikten sonra karar veriyor. yüzde doksan altısı online videoları izledikten sonra linklere tıklıyor. Daha fazla vakit kaybetmeden profesyonel, stratejik ve yaratıcı video çözümleri için bizi arayın. sıfır sekiz yüz elli sekiz yüz seksen beş on iki on beş.